Dostlar selamlar. Şöyle Ryuji'nin yeni çıkardığı Sea Trio Zebra bunu aldık. Böyle şuradan çift asistimizi alalım. Şunu çıkartıyoruz.
Yok dedin adam aldı lan. Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ne istavrit mi? Light lafı.
Abi hoş geldiniz.
Ama
Aleykümselam abi.
ne? Kördür o abi, kör.
Yol üstüne koymuş, kamışa basma diyor.
Kördür o ya.
Hayır. Oradan gelen buradan geçer. Ana yol gibi sanki.
Orası yol abi.
Ne yaptın kardeşim?
İyi vallahi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Geldik bir yere işte.
Havamızı alacağız, döneceğiz.
Ne geldik gidiyoruz diye bir şarkı var ya.
Evet.
Eskiden karpuzu yedik, şimdi döndük hıyara.
<laughs>
Olan vardı da biz mi almadık?
Yani abi. Efendim abi?
Olan vardı da biz mi almadık?
Anlamadım. Bilmiyorum ki abi. Sistem bu. Bakın çift asist. Hadi bakalım.
Şu an rüzgar sefal kaynıyor ha.
Dibe bırakıyor mu abi?
Yapıyor. Ama o çok zor.
Hmm.
Onlarla bana sağda.
Geçecek mi sağ abi? Geçen mi sağ abi?
Şey mi?
Ah, aldı.
Ha ha ha. Şimdi bir küçük aldı almaya. Almayı tutuyorlar.
Geliyor dostlar. <laughs> Kamera çıktı. <laughs> Yakarlar bizi. <laughs> Abi bu lüfer olmuş ya. Bu ne lan?
Az daha büyüse zaten kopana. İstanbul'dakiler bunu lüfer diye tutuyor.
Eyvah be.
Evet dostlar, takımdan bahsedelim. Şöyle jigimiz Ryuji Jig Sea Trio 10 gram üçlü paket. Ben zebrasını tercih ettim bu avımda. Kamışımız Ryuji Matrix 240 4-30. Makinemiz Ryuji Impact 3000'lik. İpimiz Sea Horse Luxury 9X 0.8 mm arkadaşlar. Böyle bir light spin takım. Bununla avlanıyorum. Böyle bir takımın avantajı size hem LRF hem de spin yaptırabilir. Light spin bir takım. Bölgenizde her türlü işinizi görecektir. Aldım. Oo. Çok güzel basıyor be. Harika be. Boya gel, boya gel. Arkadaşım. Harika boy. Çok güzel. Bakın şu üçlüyü takmazsanız istavritin ağzı yumuşak olduğundan kurtuluveriyor hemen. Önce bir çiftli asistle denedik. Çok kaçırdım. Ondan sonra üçlüye tekrar da geri döndüm. Harika. Lan kendimize de taktık. Harika. Çok güzel. GoPro'da da hepsi değil abi bak. 9'da 13 çıktı değil mi şimdi?
13 bilek var abi.
9'da 13 yani 9 daha çok tutuluyor. Daha pahalı.
Ha, 9, bir de 11 pahalı.
Aynen. Yani 11, 12, 13 alacaksan mercek alman lazım. Ekstra masraf yapman lazım. Yoksa işe yaramıyor.
Aldım. Yavaş aksiyon istiyor abi. He? Bak nasıl gezdiriyor bak. Dur oğlum. Ryuji 10 gram dostlar. Harika. Abi bereketli olsun abi. Yapıştırıyorsun.
Şimdi bağlamamız ya.
Yiğit be. <laughs>
Yalnız levrek gibi geliyor.
Vallahi ya lüfer olmuş bunlar, haberleri yok. Paket olmuş abi galiba.
Hiç kötü.
Harikasın abi. Daim olsun.
Sağ olasın. Herkes daim olsun.
Aldım. Aldım abi. Oğlum bu nasıl aksiyon ya? Ha babam ha. Aha gitti. Gitti gitti. Evet dostlar. Bu avda neden yavaş aksiyon verdiğimizi anlatalım. Jigimizi attık. Yavaş yavaş süzülüyor. 10 gram attığım için bir yaklaşık 5 ile 10 saniye arasında bekliyorum. Bildiğim mera olduğu için takılma riskini azaltıyorum tabii ki. Bir de şu aksiyonu vermemizin sebebi hem yavaş hareket eden istavrit için önemli, hem de yakalanan istavritin ağzını yırtmaması için önemli tabii ki. Şunu da vermeyebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde de vermeyebiliriz ama yakalanacağı sırada, tasma atacağı sırada ağzını yırtacak, kurtulacak. Ondan kaynaklı şöyle slow motion yavaşça süzüle süzüle veriyoruz aksiyonumuzu. İğne olarak da normalde orijinalinde tekli iğne var arkadaşlar. Ben onu çıkardım. Bu üçlüyü de çıkardım. Çiftli takmıştım. Fark ettim ki balık arkadan atlıyor ve asistere takılmıyor. Tekli olsa da takılmayacak, çiftli olsa da. O yüzden orijinal üçlü iğnesini arkaya yeniden taktım. Bu şekilde avlandım ve güzel sonuçlar verdi. Dostlar avımızı sonlandırdık. Özlediğim aksiyon, özlediğim balık ve özlediğim takımla şöyle güzel bir av yaptım. Ben keyif aldım. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır. İstavritlerin boyları çok güzel. Geldiler abi. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese bol trofeli avlar dilerim. Hoşça kalın.